Herkese merhabalar. Dubai yolculuğumuz başlıyor. Sizler için Dubai'nin birçok lokasyonunu ziyaret edeceğim. Hepsini tek tek göstereceğim, anlatacağım. Hadi başlayalım. Buradan araba kiralama lokasyonuna doğru ilerleyeceğim. Kalacağım yer Palm'da. Buradan yaklaşık 26-27 kilometre ötede. Metro ile gidilebilir. Aynı zamanda Uber kullanılabilir. Taksi de kullanabilirsiniz arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman. Ben araba kiralamayı tercih ettim. Herkese merhabalar. Dubai seyahatime The Palm, yani Palmiye Adası'nda başlıyorum. Burada The Point'teyim. Yani Palmiye Adası'nın en uç noktasındayım. Arkamda gördüğünüz üzere dünyanın en ünlü otellerinden bir tanesi Atlantis Otel bulunuyor. Onun da tam arkasında Atlantis Royal var. Buradan arkamda olarak göreceksiniz bir köprü var ama bu Atlantis Royal Otel'de Atlantis Otel'den sonra inşa edilen ikinci buranın en ünlü otellerinden. Geçtiğimiz aylarda hatta Beyoncé açılışına gelmişti eşi Jay-Z ile birlikte. Jay-Z de burada tavla oynarken fotoğrafları vardı. Hepimiz <laughs> biraz gülmüştük bu fotoğrafa. Palmiye Adası'ndan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Palmiye Adası Dubai'nin gerçekten silüetlerinden bir tanesi. Gökdelenleriyle ünlü olmasına rağmen mimarlığın sınırlarını zorlayarak denizin üzerini kayalarla doldurarak bu adayı inşa ediyorlar. Daha sonrasında da dünyanın gerçekten en pahalı otelleri, dünyanın en pahalı, en görkemli evleri de aynı şekilde bu adada bulunuyor. Arkamda gördüğünüz üzere gerçekten çok güzel plajları var. İnsanlar burada hem güneşleniyorlar hem de denizin tadını çıkartıyorlar. The Point aynı zamanda dünyanın en ünlü, en güzel restoranlarına ev sahipliği yapıyor. Nobu gibi, 101 Dining Lounge gibi gerçekten dünyanın en iyi restoranları burada buluşuyor.
Seyahatim devam ederken sizleri biraz yapacağım gezi hakkında bilgilendirmek istiyorum. Point'la başladım. Palm Adası'nı ziyaret ederek başladım. Daha sonrasında buradan Burj Al Arab'a, yani Arapların otele, Yelken Oteli'ne gideceğim. Daha sonrasında JBR plajını ziyaret etmek istiyorum. Dünyanın gerçekten en ünlü plajlarından bir tanesi. Aynı zamanda London Eye'ın da bir benzeri burada bulunuyor. Oradan çıktıktan sonra yine dünyanın en ünlü, Dubai'nin de en ünlü shopping mall'larından bir tanesi, alışveriş merkezlerinden bir tanesini ziyaret etmek istiyorum. Dubai Mall'a gideceğim. Burada dünyanın en büyük, en görkemli binasını görmek istiyorum. Burj Khalifa'yı. Daha sonrasında da oradan çıktıktan sonra Old Town'u ziyaret etmek istiyorum. 1900, özür dilerim, 1700'lerde inşa edilmiş bir yapı. Gerçekten dünyanın en eski yapılarından bir tanesini görmek istiyorum. Dubai'nin yaklaşık yarım saat uzağında kalıyor bu lokasyon. Eğer vaktim kalırsa bir safari yapmak istiyorum. Gerçekten çölü çok merak ediyorum. Orada gerçekten çok güzel etkinliklerin olduğunu duydum. Turla birlikte gittiğiniz zaman çok çok eğlenebiliyormuşsunuz. Buradaki arkadaşlarım öyle söyledi. Şimdilik bu kadar. Dubai tatilime devam ediyorum. Az önce de Yelken Otel olarak bilinen Burj Al Arab'a, yani Arapların oteline geldim. Bu otel nasıl Paris'in Eyfel Kulesi varsa, Barcelona'nın Sagrada Familia'sı varsa Dubai'yi temsil eden yegane silüetidir. 1999 yılında halka açılan bu otel ilk 7 yıldızlı otel ünvanını taşımakta. Ben de gerçekten bayıldım bu otele. Dubai gezintime devam ederken en ünlü plajlarından bir tanesi, aynı zamanda da dev bir AVM, açık AVM olan JBR'a geldim. Birazdan da London Eye'ın bir benzerini göreceğiz.
Dubai gerçekten kozmopolit bir yapıya sahip. Yani dünyanın her yerinden, İngiltere'den, Amerika'dan, Güney Amerika'dan, Avrupa ülkelerinden birçok insan burada yaşıyor, burada çalışıyor, burada eğitim alıyor, buradaki üniversitelere gidiyor. Gerçekten şu an bulunduğum JBR aynı zamanda bir AVM, o yüzden birçok insan var burada alışveriş yapan, plajda güneşlenen, denize giren. Tanıştığım insanlar doğrultusunda söylüyorum bunları. Gerçekten çok farklı kültürel yapıya sahip. Ön yargıların aksine sadece Araplardan oluşan bir topluluk asla değil. Tabii ki yine Araplar topluluğun bir kısmını oluşturuyor ama asla bir Arap ülkesi olarak adlandırılamaz bence. Bu şehri kurmak isterken de aynı şekilde kadarıyla bu şekilde bir kozmopolit yapıya sahip olmak, daha doğrusu evrilmek isteyen bir şehir daha doğrusu burası. Geldiğiniz zaman siz de hiç ummadığınız tarzda insanlarla karşılaşacaksınız burada. Ummadığınız bir atmosferle karşılaşacaksınız. Bence Amerika'da yaşamak, İngiltere'de yaşamaktan farksız burası. Arayacağınız her şeyi burada bulabilirsiniz rahatlıkla. Dışarıda bunun gibi bir süper araç kiralama lokasyonu bulunuyor. Ve gördüğüm kadarıyla bir SF90 var. Arkada güzel bir Corvette ve Lamborghini Urus Jeep'i. Bunları istediğiniz zaman saatlik ya da günlük kiralayabiliyorsunuz. Sonrasında da hayalinizdeki arabanın tadını çıkartabiliyorsunuz.